Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizin için Ali'nin miydi? Yok, Muhittin'in hayatı ikinci bölümünü oynuyoruz arkadaşlar. Videomuza başından önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman let's go. Of, ne yapacağım ben Muhittin abisiz ya. Muhittin abisiz hem de ne yapacağım ki? Neyse şu arabayı alayım da gideyim. Neyse. Ocak başka bir şey yok. İnşallah Muhittin abi çıkar. Üf be, Muhittin abinin yerinde çalışayım artık. Boş kaldı da burası. Boş kalmasın. Bu ne ya? Neyse. Boş ver. Of. Bir yermiş. Limon satıyoruz. Limon limon. Aha. Bu lan içecek var. Ne içecek? Lan ne oluyor bana? Lan lan! Ne yapıyorum lan ben burada? Oğlum ben ne zaman buraya geldim? Ne zaman buraya geldim? Aha para var. Neyse parayı alayım. Paramı da yediler. Öf ya. Yapacak başka bir şey yok ha. Neyse. Ne yapayım lan? Çok yukarıdayım. Neyse en önce aşağı ineyim. Öf ya hep iniyoruz. Allah. Neyse. Allah. Birkaç saat sonra. Üf, bu ne ya? Kaç saat sürdü yukarıdan aşağı inmekte. Ne kadar zordu ya. Neyse Allah dur, niye atlıyoruz biz? Dandik arabayla süreceğiz artık. Ne yapacağız? Neyse başka yapacak bir şey yok. İnşallah ben o adamı bulurum. Neyse basalım da. Burada aha o ne lan? Deve. O ne lan? Ne lan? Abi küçüğüz ya. Ne yazıyorduk lan? End mi yazıyorduk? End. Dude. Aha küçüldük. Tamam hadi gidelim. Oha. Çok iyi küçüldük lan. End dude zaten biliyordum. Küçülüyoruz. Neyse para. Oo. Bizim mistik paraları da alalım şuradan.
Tamam mı? Öf, ne kadar iyi lan. Ama niye bu kadar küçük? Ellerini havaya kaldır. Kim diyor lan? Lan ben ne yaptım? Abi dur. Abi dur. Oh. Aa, ne oluyor lan? Lan benim burada ne işim var? Alo. Lan. Şu sıkırbellere alakşira. Ne diyor lan bu? Sus lan. Acık cakkalayga Allah para lahmacunla. Sen lahmacunu nereden tanıyorsun? Cahlacun, gahlacun, ayla şaban. Ne diyorsun oğlum sen? Döverim lan seni. La basuri Allah şaban. Casir bahri. Ne diyorsun oğlum ya? Öf, hadi uyuyayım ya. Ya bir suri ya amir Ya ne oluyor ya? Şarkı söyleme. Sabahtan beri şarkı söylüyorum. Nafasala suri ala şahala. Amala suri sahat ala basuri ala basuri. Ya ne diyorsun ya? Mal mısın nesin? Ruh hastası mısın nesin ya? Ulan bir çıksam seni döveceğim ha. Aynen aynen döverim. Lan sus! Ala bahri rijula la dal bisturi issaat ولا قلب بدريار امير لب البات البازوري يا بشار. Ya sikeceğim senin huzuruna beşarana da ha. Gala bahri aşallar la bisturi kalel bar la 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 bira ya bahri rijum yana. Yahu gardiyan beni çıkar. Bu malla kalmak istemiyorum. Öf ya. Bir de boşuna hapiste kalıyor. Buradan bir kaçabilsem keşke. Aha dur. Benim özel güçlerim vardı. Şimdi ben bir şey yazayım da gör. <laughs> Kaç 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 kaç. Dur. Tamam. Kaçtım. Ufakken bile kaçtım. Neyse. Umarım kimse beni fark etmez. Tamam, şurada cheat'imi ayarlayayım. Dur. Biraz daha yazar.
Şuradan. Arabaya bin kaç. Popo kar mı? Siz göt mü diye hitap edin? Aha fark edildi. Bu da ezdik mi lan? Neyse fark edildik oğlum. Kaçmamız lazım. Kaçak ya. Başımızı belaya getirmeyelim. Lan teker yok. Hayır. Lan tekerim yok. Nasıl yapacağım? Sıçtık. Ha, kolay kaçtık zaten de. Öf ya ne yapacağım ben? Aha dur. Dur lan bir şey buldum. Neyse 6 dakikadayız. Aa, bir şey buldum lan. Oğlum bu Muhittin de gelmedi. Keşke ölmeseydi ya. Muhittin de bir şey yapmadı ki lan bize. Harbi. Lan Muhittin'in bir suçu yoktu ya. Neyse limon sipariş etmeye gideyim bari. Ne yapayım başka? Ananı. Abi dur ya. Çekil. Yakın cezası. Sinirliyim zaten. Neyse Muhittin abi artık benim yerim. Hadi gidelim. Abi git. Allah Allah. Neyse. Dur ya. Mesaj gelme ya. Gelme gelme. Müşterimiz siparişimiz. Tamam muz yerdeymiş. Buyur siparişiniz.
You like it?
Ver lan bana parayı. Ha, tamam. Yok ya o sahteydi, o bir şey değildi. Alsın. Alamıyoruz da.
You like it?
Tamam bir git. Allah'ım. Sinir etti beni moruk ya. Bir sonraki siparişimiz neresiymiş? Şeydeymiş. O araba modifiyenin silahçının yanında. Silahçıya mı? Ya silahçıda ne işimiz var ya? Mal sen de yazma artık. Sana bir şey demedim. Siparişimiz gidiyoruz şu an. Yazmayın, siparişi veriyoruz şu an. Sipariş veriyoruz. Of ya hadi. Aa, siparişiniz. Sağ ol.
Oo, sabahtan beri yapıyoruz ya. 5 sipariş götürdük. Ne kadar uzun. Ha, yani inelim. Yarın yine çalışacağız. 916 dolar yaptık sadece. Biraz az para ama olsun.
Silly thing.
Ne bakıyorsun lan?
No.
Git, sinirlerim bozuk zaten. Bir de bana ölüm işaretini gösteriyor mal. Of ya. Ne yapacağız acaba? Neyse. Hadi uyuyak. Ah. 6 hours later. Neyse. Bir türlü uyumadık. Evet arkadaşlar, ikinci bölümün sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.